Ben Öykü, 30 yaşındayım. Boyum dik durmayı başarabildiğim anlarda 1.68. Ay tutulması gibi şanslıysanız yılda 2 kez rastlayabilirsiniz. Herkesin İskender'ini bilip kimsenin cantığını bilmediği Bursa'da doğup büyüdüm. 18 yaşından beri ise İstanbul'da hayatta kalıyorum. Sosyoloji mezunuyum ve uzun yıllardır dijital reklamcı olarak çalışıyorum. Ama hayatta en keyif aldığım şey videolar yapmak. Bu da benim ilk soru cevap videom.
Hiçbir şey görünmüyor değil mi? Bence hiçbir şey görünmedi. Dur bakalım.
Ve bu da <laughs> benim ilk soru cevap videom. Üniversitede ne okudun ve şu an ne iş yapıyorsun?
Buna daha demin cevap verdim. İkinci soru.
Üretken olmak için ne yapmak gerek?
Bence üretmeye başlamak, duşa girmek gibi. Hani canınız hiç istemez, ertelersiniz, ertelersiniz. Ama sonra suyun altına bir girdiniz mi de bir daha çıkmak istemezsiniz ya.
Yani bence cevap disiplin. İlham bulmak, üretmek, verimli olmak veya herhangi bir şey yapmak için ilk adımda insanın kendini zorlaması gerekiyor. Motivasyon beklerseniz hiçbir zaman hiçbir şey yapamazsınız.
Ama disiplin genelde duşa girmek gibi devamında motivasyonu da getiriyor. İnsanlar hedeflerini nasıl koymalı? Planlama ve hedef takıntılı bir insan olarak kendi hedeflerimi nasıl koyduğumdan bahsedebilirim. Ben birkaç yıldır uzun vadeli hedefler koymuyorum. Çeyreklik hedefler koyup bunları da aylık bazda takip ediyorum. Çünkü insanlar olarak zaten bir şeyi son teslim tarihi yaklaşana kadar yapmıyoruz. 5 yıllık bir hedef koyarsan da büyük ihtimalle önümüzdeki 4,5 yıl boyunca o hedefi asla önceliklendirmeyeceksin. Ama bir şeyi önümüzdeki 3 ay içinde yapacağım dersen hemen gündemine alıyorsun. Bence yılda 24 kitap okuyacağım diyen bir insana göre ayda 2 kitap okuyacağım diyen bir kişinin aynı sayıya ulaşması daha olası. Evet, kahve arasına geldik. Hedeflerimi kısa vadeli koyuyorum dedim. Hedefleri koyarken de olabildiğince sayısal ve belirgin hedefler koyuyorum. Yani bu ay daha çok kitap okumak istiyorum değil de 4 kitap okuyacağım veya spora başlamak istiyorum gibi bir hedef değil de haftada bir tenise gideceğim. Evet. Son olarak da dışsal faktörlere bağlı benim kontrolümde olmayan hedefler koymamaya çalışıyorum. Yani mesela ben hiçbir zaman 5000 abonem olacak, 10.000 abonem olacak gibi bir hedef koymam. Çünkü benim videomun insanların önüne düşüp düşmemesi veya izledikten sonra abone olup olmamayı seçmeleri bana bağlı bir şey değil. Dolayısıyla bu benim için bir hedef olamaz, bir istek olabilir. Hedeflerim beni isteğime ulaştıracak hedefler olmalı. Haftada şu kadar video atacağım ya da işte şu kadar shorts videosu atacağım gibi ve bu hedefler de beni isteğime ulaştırır. Ay, çok konuştum.
Hiçbir şey yapmak istemediğiniz olduğunda bununla nasıl başa çıkabiliyorsunuz?
Bir şey yapmak zorundaysam ve içimden gelmediği için ilerleyemiyorsam mümkünse ortamımı değiştiriyorum. Bazen bir metni çalışma odasında, salonda, koltukta yazmaya çalışıp günlerce ilerleyemeyip sonra farklı bir ortama gidip çat diye bitirebiliyorum. Ama eğer hissettiğim genel bir erteleme hissi değilse ve gerçekten içimden hiçbir şey yapmak gelmiyorsa O zaman hiçbir şey yapmıyorum. Belli ki buna ihtiyacım var. O yüzden ya hiçbir şey yapmıyorum ya da benden beklenen minimum düzeydeki şeyleri yapıyorum. Zaten bir süre hiçbir şey yapmayınca genelde sonrasında bir şey yapacak enerji geri geliyor.
Kendime dair pek bir şey bilmiyormuş gibi hissediyorum. İnsan kendiyle ilgili farkındalığını nasıl arttırabilir?
Yalnız kalarak ve gözlem yaparak.
Bence insanların hayatta sahip olması gereken en önemli becerilerden biri yalnız kalabilmek. Çünkü yalnız kalmayı bilmeyen biri kendisiyle temas kurmakta da zorlanıyor. Sürekli etrafında insanlar olduğunda, sürekli bir şeyler hakkında birileriyle konuştuğunda, düşünmeye ve gözlem yapmaya çok az zaman kalıyor. Bir şeyleri yalnız yapmak, yalnız kalabilmek, başkalarının yönlendirmesi veya fikirleri olmadan ne hissettiğini, ne düşündüğünü, nasıl yorumladığını anlamlandırabilmek için önemli.
Ben gerçekten farkındalık geliştirmek için en önemli şeylerden birinin yalnız kalmak olduğunu düşünüyorum.
Okuduğun ve sevdiğin bazı kitaplar. Şöyle çok katıldığım bir söz var. Okuduğum kitapları yediğim yemeklerden daha fazla hatırlamıyorum. Ama yine de beni ben yaptılar.
Çok kısaca bahsetmem gerekirse ben büyük bir klasik edebiyat fanıyım. 1800'lerde yazılmış her şeye bayılıyorum.
Dostoyevski ve bütün kitapları, Kırmızı ve Siyah, kitap tasarımı 9 yaşında bir çocuğa ait gibi görünen Savaş ve Barış, Middlemarch, Uğultulu Tepeler ve Dorian Gray'in Portresi gibi. Biraz da günümüzden İnci Gibi Dişler. Bu roman Zadie Smith'in ilk romanı ve romanın 80 sayfalık müsveddesini götürüp yayın evinden 250 bin pound avans almış. Öyle güzel bir hikaye, öyle güzel bir anlatım. Middlesex bence muhteşem bir kuşaklar arası hikaye. Osmanlı Bursa'sından başlayıp Henry Ford'un Amerika'sına uzanan ve kuşaklar boyunca ondan ona geçen bozuk bir genin hikayesi. Bu kitaba bayılınca yazarın Bakir İntiharlar kitabını da okudum. Bu da anlatım tekniği sebebiyle etkileyici bence. İntihar eden 5 kız kardeşin hikayesi anlatılıyor ama bütün hikayeyi kasabadaki gençlerin gözünden, ondan bundan duyarak okuyoruz. Yani gerçek hayat gibi bir şeyler oluyor ve ne olduğu hakkında fikir yürütüyorsun ama aslında hiçbir zaman gerçekten bilmiyorsun. Claire Keegan'ın böyle küçük şeylerinden çok bahsettim. Bir de Emanet Çocuk var. Yine kısacık ama derinde çok şey anlatan bir hikaye. Kazuo Ishiguro da benim en sevdiğim yazarlardan olabilir. Tam bir anlatmayıp gösterme ustası. Yani okurken çok fazla şey olmuyor ama hikayelerindeki küçük ipuçlarını takip edip toparlayınca insan doğasına, hafızaya, gerçekliği nasıl eğip büzdüğümüze dair çok etkileyici hikayeler. Özellikle Uzak Tepeler ve Günden Kalanlar. Çünkü Neden Olmasın serisi devam edecek mi?
Farklı şeyler denediğim ve deneyimlerimi paylaştığım formatta devam ettirmek istiyorum seriyi ama şu an için günlük rutin denemek özelinde değil.
Ne oluyor ya?
Toplu alanlarda kendinizi nasıl kaygılanmadan çekebildiğinizi anlatır mısınız?
Çok isterdim ama video çekmeyi bırak, hayattaki hiçbir şeyi kaygı duymadan yapamayan bir insanım. Ama başlangıçta yanınızda kendinizi rahat hissettiğiniz, tamamen kendiniz olabildiğiniz birinin olmasını öneririm. O kişinin ille şatın içinde olmasına gerek yok. Yanınızda olması, dilediğiniz zaman bakıp konuşabilecek olmanız insanı rahatlatan bir şey. Onun dışında hayattaki her şey gibi yaptıkça kolaylaşıyor. Bazen gerçekten inşaat izliyormuş gibi gözünü dikip sizi izleyen insanlar oluyor. Her <laughs> zaman olacak ama eskisi kadar az rastlanan bir şey olmadığı için kameralı insanlar o kadar da yadırganmıyor. Onun dışında sokak gibi kalabalık bir yerde çekim yapacaksam da biraz arayıp daha kalabalık olmayan, az kişinin geçtiği bir sokak bulmaya çalışıyorum. Her zaman olmuyor. <laughs> Evet. Kendi günlük rutinimi anlattığım bir videoda Hakan'ın rutinini paylaşmasına izin vermediğim günden beri en çok gelen soru bu. Hakan'ın günlük rutini gelecek mi?
O yüzden bize günlük rutinini anlatır mısın?
Tabii hafta içi mi hafta sonu mu?
Hafta içi.
Hafta içi saat 8 gibi kalkarım. Eğer o gün spor yapacaksam hızlıca
Hayır. <laughs> Belki başka bir gün. İzlediğiniz için teşekkür ederim.